Çağlayan Adliyesi'ndeki son olay bir kez daha güvenlik önlemlerinin sorgulanmasına da sebep oldu doğal olarak. Teröristlerin sahte avukat kimliği göstererek X-ray cihazından geçmedikleri, silahları da bu şekilde içeri soktukları iddiası vardı. Ama diğer iddialar da yine bu olaylarla birlikte araştırılmaya başlandı.
Adliye içinde patlayan silahlar, ölen iki terörist ve şehit düşen bir savcı. Türkiye bir yandan olayı anlamaya çalışıyor, bir yandan da savcı Mehmet Selim Kiraz için gözyaşı döküyor. Akıllardaki en büyük soru işareti ise iki teröristin Türkiye'nin en büyük ve en güvenli adliyesine silahlarıyla nasıl girdiği. Savcılık kaynaklarına göre iki DHKPC üyesi C kapısından sahte avukat kimliği göstererek içeri girdi. Böylece X-ray taramasından geçmek zorunda kalmadılar. Günümüz teknolojisiyle sahte bir kartı basmak pek de zor değil. Oysa bugün küçük ve orta çaplı birçok iş yerinde bile zorunlu olan elektronik kartlar kullanılsaydı sahte kart yöntemi işe yaramayacak ve teröristler içeri silahlarıyla giremeyeceklerdi. Savcı Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edilmesinin ardından başta Çağlayan olmak üzere Türkiye genelindeki bütün adliyeler ve kamu kurumlarındaki güvenlik önlemleri arttırıldı. Avukatlar bile X-ray cihazından geçerek adliyelere alındı. Bu önlemler daha önce alınmış olsa savcı Mehmet Selim Kiraz belki de hala yaşıyor olacaktı. 11 Mart 2014'te yine Çağlayan Adliyesi'nde çıkan bir çatışmada bir sivil vatandaş hayatını kaybetmiş, polis memuru Emrah Taşdemir de şehit olmuştu.